Evde yoğurt kabınızda nasıl soğan yetiştirirsiniz kıskayla evde yemelik, onu göstereceğim şimdi size. Bildiğiniz bir tane yoğurt kabı alıyoruz. Bunun az bir miktar, yaklaşık 4 parmak yüksekliğinde toprak koyuyorsunuz içine. Sonra burada gördüğünüz gibi hiç boşluk bırakmayacak şekilde kıskalarımızı bunun içerisine yerleştiriyoruz. Neden boşluk bırakmayacak şekilde? Yani normalde dışarıdaki kadar bizim geniş bir alanımız yok. Bu kadar alanımız olmadığı için de bu kadarcık bir toprakta bu işi yapmamız gerekiyor. Ve şurada gördüğünüz gibi yerleştirdiğim soğanları aşağı yukarı 8-10 dışarıdan marketten alacağınız 8-10 bağdaki soğana denk tekabül edecek kadar. Şimdi bu kıskalarımızı yine şurada yine devamında var. Hiç boşluk bırakmayacak şekilde hepsini dolduracağız. Bu kadar sık dolduruyoruz ki yani alanımız az. Az alanda daha çok nasıl mahsul verebiliriz? Mahsul alabiliriz. Onun için bu kadar şey yapıyoruz. Üst taraflarını yukarı getiriyoruz ki çünkü soğan yukarı doğru çıkacak. Hani bunu doğada, doğal ortamında yaparken üreticiler bunları tek tek elleriyle serpmiyorlar. Gelişi güzel olarak belli bir işte alanda 10 metrekare ya da 100 metrekareye 2 kilo, 3 kilo soğan olacak şekilde bunları atıyorlar. Ondan sonra belli bir alanda daha sık, belli bir alanda daha seyrek olarak çıkabiliyor ama şu an gördüğünüz gibi zaten kısıtlı bir alan içerisinde bunu yaptığımız için böyle hiç boşluk bırakmadan bütün soğanlarımızı yerleştireceğiz. Şurada bir tane taş gelmiş galiba. Taşı da alıp tekrar orada boşluk kalmasın diye oraya da soğan yerleştireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi bitti burası. Şimdi ne yapacağız? Üzerini toprak kapatacağım. Toprak kapağı bir miktar üzerine hafif soğanlar kaybolana kadar bir miktar toprak koyacağım. Ve ondan sonra hafif üstünü sulayıp soğanlarımızın çıkmasını bekleyeceğiz.
Şu kadar kaldı. Bunu da ne zaman ekeceğiz? Bunu da bu soğanlar yemeye başlayınca bunu da ekeceğiz ki o ona yetişsin diye. Aşağı yukarı ne kadar zamanda bu çıkıyor, yenmeye hazır hale geliyor? 3 hafta gibi bir zamanda, eğer oda sıcaklığında tutacaksanız 3 hafta gibi bir zamanda bu yenmeye hazır hale geliyor.
Toprağımız burada. Bu toprak biraz ıslak tabii. Kuru olsaydı daha iyi olurdu ama ıslak bir toprak. Böyle kesek olmaması için bunları böyle biraz parçalıyoruz. Sonra bu aldığımız toprağı hazırladığımız bu soğanlarımızın üzerine hafif üzerine katman oluşacak kadar bunun üzerine kapatacağız.
Az bir şey kapatsa bunun üstünü yeter. Çok fazla da kapatmasına gerek yok. Çünkü bu sefer de soğanlar içeriden çıkamayacaktır. Çok fazla kapatırsanız orada kalacaklardır. Hem böyle elinizle alırsanız içinde taşlar çıkacaktır. Bu taşları da bu şekilde elemiş olursunuz. Hani imkanı olmayan varsa hazır toprakla da bu işi yapabilir ama biz doğadan gidip siyah toprak aldık, bulduk ve onunla yaptık bu işi. Daha büyük şehirlerde yaşayıp da toprağa ulaşamayanlar varsa hazır topraklarla bunu yapabilirler. Hani imkan meselesi, nasıl ulaşabildiğinize bağlı biraz da. Şimdi üzerine kapattık. Bir parmak kalınlığında en fazla. Şimdi bunların çıkmasını bekleyeceğiz. Ne kadar zamanda çıkar? Aşağı yukarı bir hafta 10 gün gibi bir zamanda bu soğanlarınızın çıkacağını bekliyoruz. Çıktığı zaman tekrar son halini videoda size atarız. Onu da görürsünüz. Toprağımızı üzerine döktük. Şimdi son yapmamız gereken bir şey var. Üzerine hafiften su dökmemiz gerekiyor ki bu diktiğimiz soğanların nemlenmesi için. Bunu en son bundan sonra işlemimiz tamamlanacak. Eğer nasipse bir hafta 10 güne soğanlarımız kendini göstermeye başlayacak. Bir hafta 10 gün sonra bu soğanlarımız çıkmış olacak. Sonra bir sonraki bunu yemeye başlayınca bir sonraki kovamızı hazırlamaya başlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.